Make, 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 make the ground shake.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Kafa Topu bölüm üçü çekiyoruz. Sivasspor'la olan maceramıza devam edeceğiz. Ee, en son hatırlarsanız e, ligin üçüncü sırasındaydık yirmi puanla. Ve rakibimiz Mersin İdman Yurdu on yedinci sıradaki. Ee, neler olacak bilmiyorum. Karma karışık durumlar şu anda ligde. Ee, biz iddiamızı sürdürüyoruz. Aynen, biz iddiamızı sürdürüyoruz. Biraz Galatasaray düşmüş. Geçen bölümde hatırlayacağınız üzere birinci bile olmuştu sanırsam. Ee, şunu değiştirelim hadi. Biraz gitti. Şu olsun bu sefer de. Evet arkadaşlar, rakibimiz Titalı Mersin İdman Yurdu. Atıf şey şu. Atıf. Atıf. Gitti. Vurdu, olmadı. Tekrar döndü top. Atıf bir şut daha. Direğin üstünden dışarı gitti top. Döndü. Atıf. Atıf. Direğe çarptı top. Tita. Tita bir şey yapamadı. Atıf. Atıf vuruyor. bir sıfır gol oluyor. Evet, beş maç yapacağız yine her zamanki gibi. Hadi gol olur o. Olur o. Gol olur o. Olmadı, çıkardı adam. Orada gol olsaydı bitmişti maç. Bu olur. Bu olur be. Bu olur be. Of, hiçbir şey yok. Bir dakika arkadaşlar, hemen şu telefon sesi alacağım. Şu golü atayım. Alamadım ya. Yani tamam, iyi oldu, maç bitti. Ben şunu alacağım. Tamam. Evet, e, sıramız değişmemiş. Yine üçüncü sıradayız. Beşiktaş yirmi altı, Trabzon yirmi dört ve son olarak Sivasspor yirmi üç puanda. Arkamızdan bizi takip eden takımlar Fenerbahçe, Bursa, Galatasaray geliyor. Çaykur Rize de on yedi puanda. Tamam, değiştirelim. Burada oynayalım bu sefer. Bu sefer rakibimiz Kayseri Erciyesspor, Flemings diye atıyor, hatırlıyorum. Bjorn Flemings. Şunu çekeyim hemen. Aa, hep bunu yapıyorum ya. Atıf, hadi Atıf. Şöyle durduralım adamı. Bjorn Flemings vuracak mı? Vuramadı. Atıf vurdu. Flemings'e çarptı top. Ben aldım içeri. Oy. Çok gereksiz bir gol yedik bu arada. Hadi. Ya abi. Hadi ya. Nasıl çıkarıyorum? Ya arkadaşlar, görüyor musunuz hatayı? İkinci maçımızda iki sıfır yeniliyoruz.
Uf. Al işte. Avaraja bakıyor, bakıyoruz şu anda. Evet, Beşiktaş iyice fark açtı. Trabzonspor yenildi. Fenerbahçe'de berabere kalmış sanırsam. Ee, hemen şuradan bakalım bir. Fenerbahçe Fenerbahçe. Aynen berabere kalmış. Neyse biraz şarkı açalım. Moralimiz yerine gelsin. Şuradan açalım. Biraz kısayım. Sesimi bastırabilir. Fenerbahçe maçımız e, zor bir maç. E, ve camiamız çok büyük gerçekten.
Make, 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 make the ground shake.
Rebo'ya karşı oynuyoruz. Altı kişi şu an. Yanında boş bıraktı şu an. Ahmet Sultan seni Ahmet. Almamışsın. Yanında boş bıraktı. Orta sahaya geçmiyor diye biliyorum ben. Hadi hadi. Hızlı olmalı. Hayır. Arkadaşlar. Yenilmek maçında yenilmek istemiyorum. Çünkü bir galibiyet yirmi altı puan bu maçtan sonra. Evet, bir sıfır öne geçiyor Sivasspor. Hadi hadi çevir çevir hadi iki sıfır olsun. Aynen iki sıfır oldu. Gol Atıf Şişu. Şişu. Aa. Biraz onlar da atabilirdi derken ikinci sıradayız. Ee, Beşiktaş'ta biraz puan farkı açılmış. altı puan var. iki maç var. Ee, Başakşehir'le oynuyoruz. Başakşehir'de e, altıncı sıradan ikinci, birinci, ikinci bölümlerde. Şu anda on beşinci. Yani on beşinci. Bayağı bir dördüncü maç bölümü. Altı şey şu an. Karşımda Eferane miydi ne? Ona Eferane diye biliyorum. Sanırım Eferane. Şey şey Üçüncü ligden döndü. Eferane bilmiyorum. Hayır. Evet. İki Altı şuraya atak yapıyoruz. Bir sıfır. Gol Atıf. Atıf Şeşu. Atıf Şeşu. Hayır ya. Hayır ya. Bir bir oldu arkadaşlar. Bunların iyi bir şey istiyorum. Güçlü adamlar, güçlü takımları yeniyorum. Güçlü şeyler istiyorum. Hadi. Oo, atamadı. Hayır, iki sıfır oldu. Beşiktaş iyice açtı ya. beş. yedi puan oldu. Berabere kalmış onlar.
Evet, bölümün son maçına Kasımpaşa karşısına çıkacağız. Kasımpaşa da on üçüncü. İddiasını kaybetmiş olabilirler ama daha güvenmiyorum. Kasımpaşa'ya karşı bir puan çıkaralım. Icardi olmaması lazım. Bu arada arkadaşlar oyun e, kasıyor gibi çok çok kasıyor yani. Hemen durduracağım. İkinci gol değmiş olabiliriz. Hayır. Ha tamam. Ha. Şimdi de kasıyor gerçi de. Neden bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Bu arada bugün öğlen e, nasıl diyeyim işte birazdan yani Outlast gelecek videosu. Hadi bakalım. bir sıfır gerideyiz. Maçın başında bir sıfır geride başlamıştık. Liderle puan farkımız çok açılıyor. Liderin muhakkak puan kaybetmesi lazım ve bizim de kaybetmememiz lazım derken üçüncü sıraya kadar düştük. üçüncü bölümde. Ee, bir sonraki bölümde maçlar, maçımız, ilk maçımız Karabükspor'la Beşiktaş Galatasaray derbisi var. O maçı e, şeyle bekliyoruz, merakla bekliyoruz. Ee, bu bölümden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar, iyi günler.